P D A Teknoloji'den herkese merhaba. Bu videomuzda T T E C'in yirmi bin sekiz yüz miliamperlik taşınabilir şarj aletini inceliyoruz. Kutu açılımı yapmadan önce kutunun dışına hızlıca bir göz atalım. Alüminyum dizayn olduğu belirtilmiş. L C D bir ekrana sahip. Burada bir fotoğraf görüyoruz. yirmi bin sekiz yüz miliamper olduğu burada belirtilmiş. iPhone ya da Android cihazlarla uyumlu olarak çalıştığı belirtilmiş. Burada modelini görüyoruz. PowerUp Multi. Kutunun ön yüzü kısaca bu şekilde. Yan bölümlerine de bakalım. Yan bölümde sadece T T E C'in logosunu ve yazısını görüyoruz. Arka bölüme geldiğimizde farklı dillerde kısaca açıklama yapılmış. Türkçe bölümüne bakalım. yirmi bin sekiz yüz miliamper ultra yüksek kapasite bataryaya sahip. dört adet U S B çıkışı var. dört cihazı aynı anda maksimum performans ile şarj edebiliyorsunuz. Toplam dört amper çıkış ile ultra hızlı şarj. L C D pil göstergesine sahip. Güvenli şarj için akım korumalı, akıllı telefonlar, tabletler ve daha fazla cihazınızda kullanabiliyorsunuz. Hızlıca kutunun dışına bir göz atmış olduk. Şimdi kutumuzu açalım ve ardından incelememize geçelim. Yabancı dilde hazırlanmış kullanım kılavuzu, Türkçe olarak hazırlanmış kullanım kılavuzu ve garanti belgesi. Ürün Tesan tarafından iki yıl garantili. Bir ucu U S B olan, diğer ucu micro U S B olan şarj kablosu. Son olarak da yirmi bin sekiz yüz miliamper güce sahip olan şarj aletimiz. Görüldüğü gibi kutu içeriği bu şekilde. Şimdi incelememize geçelim. Cihazı elimize aldık. Malzeme kalitesine bir bakalım. Pürüzlü bir yüzeye sahip. Bu sayede elinizden kolayca kaymayacaktır. Dış bölümü alüminyum bir tasarıma sahip. Oldukça sağlam diyebilirim. Aynı zamanda bu alüminyum tasarım ısıyı dışarıya ileterek aşırı ısınmayı engelliyor. Bu da bence güzel düşünülmüş. Ön yüzünde L C D ekran bölümü, power tuşu ve bir de T T E C'in yazısını ve logosunu görüyoruz. Arka bölüme geldik. Burada da kısaca T T E C'in yazısını ve logosunu görüyoruz. Modeli belirtilmiş, kapasitesi belirtilmiş. Girişi beş volt iki amper, çıkışı ise beş volt iki nokta dört amper. Toplamda ise maksimum dört amper. Gerçekten oldukça güçlü bir şarj aleti diyebiliriz.
Elinizde bu şekilde rahatça tutabiliyorsunuz. Uzun bir tasarıma sahip. Alt tarafa baktığımızda sert plastikten yapılmış. Alt taraf bomboş. Üst bölüme gelelim. Üst bölümde bir adet micro U S B girişi, küçük bir adet feneri bulunuyor. Her biri iki nokta dört amper olan dört adet de U S B çıkışı bulunuyor. Gerçekten iki nokta dört amper güçlü diyebiliriz. Burada küçük bir detaydan bahsedeyim. L C D'nin üzerinde de bir ekran koruyucu var. Buradan birazcık kaldırmaya çalıştım. Şarj aletini açalım. Power tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi yüzde yetmiş dört seviyede batarya durumunu görebiliyoruz dijital olarak. Power tuşuna uzun bastığımızda feneri açıp kapatabiliyoruz. İş yerinizde, evde, arabada nasıl kullanmak isterseniz çok güçlü bir ışığı olmasa da rahatlıkla işinizi görebiliyor. yirmi bin sekiz yüz miliamper bir güce sahip olduğu için de feneri uzun süre kullanabilirsiniz. Renk olarak siyah geçiyor fakat bu bölüm gri arkadaşlar. Alt ve üst bölüm plastikler ve bu bölüm siyah yapılmış. Ürünün genel özelliklerinden bahsedeyim. yirmi bin sekiz yüz miliamper ultra yüksek kapasite bir bataryaya sahip. Bu gerçekten oldukça yüksek bir kapasite diyebiliriz. Bu sayede şarj edeceğiniz cihazın batarya gücüne göre altı ila sekiz arasında şarj edebiliyorsunuz. Her U S B için maksimum iki nokta dört amper on iki watt çıkış ile ultra hızlı şarj desteği sunuyor. Toplamda ise dört nokta sekiz amper yirmi dört watt bir çıkış sağlıyor. Gerçekten oldukça güçlü. Aynı zamanda güvenli şarj için akım korumalı. Bu sayede cihazlarınızı güvenli bir şekilde şarj edebileceksiniz. Boyutlarına gelelim. Genişliği yüz yetmiş milimetre yani on yedi santim. Derinliği seksen milimetre yani sekiz santim. Yüksekliği ise yirmi üç milimetre yani iki nokta üç santim. Ağırlığı ise beş yüz on iki gram. Özellikle hızlı şarj isteyenler ve ultra yüksek kapasiteye sahip bir şarj aleti istiyorsanız bu ürün kesinlikle sizin için tasarlanmış. Telefonunuzu tanıyor ve maksimum hızlı bir şekilde şarj ediyor. L C D pil göstergesi bulunuyor. Bu sayede ne kadar şarjı kaldığını dijital olarak görebiliyorsunuz. Yaklaşık on saniye sonra ışık kendini otomatik kapatıyor ve yaklaşık otuz saniyede de cihaz kendini komple kapatıyor.
Tamamen boşaldığında ortalama on iki saatte şarj oluyor. Ürünün güncel fiyatını görmek ve satın almak isterseniz açıklamalar bölümüne bıraktığım link üzerinden ulaşabilirsiniz. P D A Teknoloji'den bugünlük bu kadar. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.